Yani işte hangisini yetiştireceğimi de zaten bilemiyorum. Bu meşgaleyle ama ona bayağı yol aldım. Onda bayağı yol kat ettim. İnşallah hazırlıyorum. Bayramdan sonra herhalde inşallah çıkar bir ay içine falan. E, orada ne, ne, ne? Zikir hakkında. Vezkurullah kesîran. Leallekum tuflihun. Felaha ermek istiyorsanız, umduğunuza ulaşmak, korktuğunuzdan kurtulmak istiyorsanız iki cihanda Allah'ı çok zikredin. Efendi Hazretlerimiz öyle buyururdu. Yani kitaplarda da tabii geçiyor. Allah Teala mesela namaz kılın buyuruyor, oruç tutun buyuruyor, işte hadis-i şeriflerde şu salih ameli yapın buyuruyor, sadaka verin buyuruyor, zekat verin buyuruyor, ya hac yapın, umre yapın. Bütün ameller emrediliyor, farzlar, vacipler emrediliyor, diğerleri teşvik ediliyor, tergip ediliyor. Fakat çokluğu emredilmiyor. Ama sadece zikirde ve zâkirîn Allah kesîran ve zâkirat. Mesela yukarıdan beri sayıyor. İnnel müslimîne vel müslümât vel müminîne vel müminât. İşte Müslüman erkeklerle kadınlar, mümin erkekler kadınlar, işte oruç tutan erkeklerle kadınlar, efendim sadaka veren erkeklerle kadınlar, e, kunut yapan, ibadet yapan işte erkeklerle kadınlar, hep erkeklerle kadınlar. Huşu sahibi erkeklerle kadınlar, namuslarını koruyan, zinadan, haramdan, eşcinsellikten koruyan erkeklerle kadınlar, hep erkeklerle kadınlar. O ayette e, erkekler olarak hiç geçmiyor. Hep erkeklerle kadınlar olarak geçiyor. Yani biraz da uzunca bir ayet-i kerime, yarım sayfa yakın. En sonunda neyle bağlıyor? Ve zâkirînallâhe kesîran ve zâkirat. Hiçbirinde orada bir şey yok. Hep vel hafizîne, işte vel hafizat, işte Müslümine, Müslüman. Çokluk emri hiçbirinde yok yani. Ama Allah'ı çok zikreden erkeklerle, zaten atıf vavı da o çoğu oraya da getiriyor. Çok zikreden kadınlar. Ne olacak bunlar? E'addallâhu lehum mağfireten ve ecran azîmâ. Allah bunların tabi illaki kul kusursuz olmaz, günahları olur. Onlara büyük mağfiret hazırladı. Ve çok büyük bir ecir ve mükafat Mevla hazırladı buyuruyor. Şimdi onun için e, zikirsiz durulmaz. E, gafletle kalınmaz. Ama zikirde sade dille yapılan makbul olmaz. İlle kalpte, akılda, beyinde hazır olacak. Kimi andığından haberdar olacak. Gafletle yapılan hiçbir amel makbul olmaz. Belki zahiren tabi harfler, saatler çıkıyor, işte bir şeyler. Bunlara vaat edilen ecirler, sevaplar olabilir. Olabilir ama mukarribattan olmaz. Yani Allah ile arandaki e, nefis şeytan tarafından gelen zulmani, karanlık perdeleri açma bakımından zikir bunu açtırır. Ama usulüne riayetle, rabıta üzere, işte murakabe üzere veyahut işte efendim e, huzuru kalp ile yani. Huzuru kalp ile olursa Karanlıkları kaldırır. Kalpten masivayı Allah'tan gayri dertleri, tasaları izale eder, giderir. Öbür türlü olursa sevap alırsın. Ama mukarribattan olmaz. Yani seni Mevla'ya manen yaklaştıracak, seyri sülük e, yol kat ettirecek, manevi, ruhani miraca destek verecek ve latifeleri, e, kalp, ruh, sırka ve ahfa gibi lataifi arşın üzerinden geldiği yere geri çıkartacak manasındaki bir manevi yolculuk var ya, güzergah. O güzergah da seni yakınlaştırmaz, ilerletmez yani. Bu da ayrı bir mesele. Her şeyin erbabı var. Her şeyi erbabından öğreneceksin. Fes'elü ele zikri in kuntum la te'alemun. Siz zikretmenin usulünü bilmiyorsanız, yolunu, yöntemini bilmiyorsanız işte o zikir risalesinde çok şeyler konuşulacak. E yine de hakikat zikir bilâ keftir Allah. Orada yazıldı dolu. üç yüz dört yüz sayfa var belki. Ama yine zikrin Allah ile birlikteliğin şekli yoktur. Çünkü kalpte biter. Akılda, beyinde biter. Onu demek istiyoruz.